Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Halil. Bugün sizlerle birlikte gene Minecraft oynuyoruz. Video dışı bazı yaptığım şeyler var. Mesela çiftlik kuruyordum. Çünkü bir sürü hayvan oldu be. Ara sıra madenimize falan iniyorlar. O yüzden hemen normal kamera açımıza geldik. Bakın iki tavuk, bir tane yavru tavuk. Ee, üç inek, bir tane yavru inek. Şimdi ben bunları ne yapayım? Bir de mis gibi yumurtluyorlar. Şurada kurdumuzu oturttuk çünkü yani fazla. Arkadaşlar bu arada herkesin yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun. yirmi çiftlikten önce yirmi üç Nisan'a özel bir şey yapacağım. Ben o sırada videoyu durdurayım. Sonra o sürprizi yaptığımda görüşürüz. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Bakın. Şimdi size açıklamasını yapacağım. Hadi açıyorum. Açıyorum. Açtım. Artık olduğu kadar olmadığı kadar. Nisan'ı koyuyordum. Hatta bakın. Şurası N'nin başlangıcı. Burası İ'nin başlangıcı. Sonra dedim çok uzun sürer. Sadece şunlarla idare edinelim dedim. Çünkü yani yapacak daha çok işimiz var. Her neyse yirmi üç Nisan, hatta yirmi üç Nisan'ın şerefine şuraya barınak inşa edeceğim. Her neyse şimdi eve gidelim. Düştüm zaten yapa yapa. Yaparken ya her yerden düştüm ya. Allah, canım da gitti, etim de az. Ha. Neden kasıyor ya? Doğru ya, bir tane oyun indirmiştim. Onu da sileriz. Artık kasma sorunu falan kalmaz. Aa, doğru taraf değil mi? Doğru burası. Doğru. Evet. Tamam. Bulduk. Evim evim güzel evim. Tam da akşam olacağı zaman geldik ha. Bakın şuraya da zaten daha çiftliğimizi kuracağız. Hop girelim şuraya. Kapan. Kapandı. Uy, şuraya da yumurtlamışlar. Her neyse. Arkadaşlar yani topraktan zaten bir şey yapmıyorduk. O yüzden kullanayım dedim. Olay bundan ibaret. Şu yumurtalara yedi yumurtamız oldu. Ben bu yumurtaları yiyebiliyor muyum? Yiyebiliyorsam bir deneyeyim ya. Hadi bakalım. Ne yaptım lan? Bekle.
Bu yumurta nasıl bir şey ya? Yumurtayı mı kırdık? Yumurtayı mı? Aa, yumurtayı yere attı. Ya ciddi misin sen ya? Evet arkadaşlar, açlığımızı doyurduk. Şimdi hemen yatalım. Aa, iftarımızı, iftarımızı açtık. Hop. Şup. Sahura kalktık. Allah Allah. Sahurda da biraz çalışalım değil mi? Bir aşağıyı kontrol edeceğim. Canavar manavar var mı? Bakın ilk başta şuraya yapacaktım. Ama olmadı pek. Her neyse biz bir hemen kazmamızı alalım. Bu ses ne ya? İskeletorlar falan. Ay ay, Minecraft'ta sesi açık oynamayacaksın ya. İnsan bıkıyor yemin ediyorum. Bıktık ya. Allah'ım, seslerden bıktım artık. Taş kazma istediğim kadar yapabilirim ben. Şunu bir aklınıza sokun. Şuraları kazalım. Hadi ilerle, ilerliyoruz. Şöyle ikili, ikili taraf. Arkadaşlar arkadan sandalye sesi geliyorsa kusura bakmayın. Yani bizi mazur görün, biz de insanız. Yani sandalyeler falan oynayabiliyor tabi. Oo, ben senin ne yapacağım ki ben senin. İnek senin ne işin var ya? Her neyse kazalım. Kazalım, iyi bir şey çıkacak hissediyorum ya. Hadi. Ödüm koptu. Bakalım taşımız bitti. İnek ne yapıyorsun oğlum sen? Ot mu var o tarafta? Ne ne yani? Ne geliyor ne abicim bu tarafa ya? Bak bak ay. İnekler çekilmez. Hadi. Ay. Allah'ım sesi kısacağım ben arkadaşlar ya. Hemen şöyle sesi kısalım. İşte neden kullandığım belli oldu şu yardım menüsünü. Şöyle ses burada iyi ya. Hatta belki de benim sesim gelmemiştir size.
Oha, buraya gelmenizin amacı nedir ya? Amaç ne kardeşim? Amacınız varsa gelin ya. Allah'ım. Bu toprak. Toprak ne alaka? Bekleyin biraz sesi açayım. Bir ayarlayamadık ha sesi. İnek yürü git abicim ya. Tamam arkadaşlar, yolun, yolun sonu buraya kadar. Yani insanı deliye çevirdiler. Buraya mı geliyorsunuz? Gelmeyin. İyi gelmeyin. Hop. Bekleyin biraz arkadaşlar. Az sonra siz yeniniz. Arkadaşlar özür dilerim. Kaydı başlatmayı unutmuşum. Burada da yemlerimizi topluyoruz. Madeni saldım arkadaşlar. Artık maden denilen bir şey kalmadı. Çünkü madenimizi gelip bir creeper patlattı. Mükemmel değil mi? Çok çok sevinçli bir haber. Şuralarda ben karpuz ekmiştim. Halen bir şey olmadı mı ya? Koyalım bari. Her neyse. O artık büyüyünce. Karpuz tohumu ektik oraya. Allah aşkına nereden geleceksin? Söyle ya. Bıktım yemin ediyorum. Nerede? Nereden geleceksin? Söyle. Ses verip de gelmiyorlar ya. Her neyse bizim şu yerimizi artık yapalım değil mi? Tavuklar nerede? E bu ne ama? Uf, hiç hayvancılıkla uğraşamam. Sıkıldım ya. Sıkıldım, hayvancılıkla uğraşılmıyor yemin ediyorum. Uğraşılmaz ya. Bir şuraya. Şuradan al toprakları. Tamam, burayı da kat attıracağım. Tamam. Şunları içine koy. Bırak bunları. Bunlara ihtiyacımız yok. Koy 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 koy. Hop. Bunları koyuyoruz. Bunlara ihtiyacımız yok. Evet, burada yer kalmadı. Hemen diğer chest'e. Chest'ler dolu. Hop geldik.
Şunu şuraya. Şunu şuraya. Bunu da buraya. Şimdi ölürsem de umurumda olmaz. Bunu bir bilsinler. Yani beni ister öldür ister öldürme kardeş. Zaten madenim gitmiş. Tavuklarım ölmüş. İneklerimin ikisi öldü. Birini ben öldürdüm. Yani artık Minecraft benim için bitti bitecek. O yüzden ben hemen şuraya ev kuruyorum. Kuralım. Koyun. Evet, koyun var. Koyun yemeğini ye. İki koyun var. Çok iyi, çok iyi. Hemen şöyle gene deniz kenarına kuralım. Tamam. Şu kadar büyüklük iyi, fazlasında gözümüz yok. Sağ klik, sağ klik. Allah'ım. Hadi bakalım. Uğurlu rakamımız yirmi üç. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Arkadaşlar uğurlu rakamımız yirmi üçtür. Nedeni çünkü ben bir çocuğum. Benim bayramım yirmi üç Nisan'dır. O yüzden uğurlu rakamımız yirmi üç arkadaşlar. yirmi üç rakamı sevilecek. yirmi üç çünkü yirmi üçtür. Her neyse biz hemen evimizi yapalım. Evi yapınca görüşelim, olur mu? Olur dediğiniz uzun. Evet arkadaşlar. Evi gösterip artık bitirelim değil mi? Yani on bir dakikalık kayıt. Mis. Bence yeterince iyi. Evi hop gösteriyorum. Elimizden geldiği gibi yaptık. Yarısı taş, yarısı kum. Dıştan hemen göstereyim. Bir tane de koyun avladım. Hop. Dışı da böyle falan. Her neyse videoyu şimdi bitirelim. Bu evi daha geliştireceğiz. Diğer evimize köprü yapacağız. Yani daha videolar var. Siz hiç merak etmeyin. Hadi sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Ben de şuradan. Aa, domuz geliyor. Her neyse. Videoyu bitirelim. Adios amigos.